Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere şu gördüğünüz vantilatör motorudur. Bunun nasıl alternatöre dönüştüğünü sizlere izah edeceğim, göstereceğim. Şu gördüğünüz vantilatörün motorudur. Bunun içerisindeki motor, yani bu evlerde kullandığımız, iş yerlerinde kullandığımız vantilatörün motoru budur, içindedir. Şimdi bu motor değil, alternatöre dönüştü. Şöyle ki, şimdi ben bu yapılmış halini size göstereyim. Bakın, böyle elimle döndürüyorum. Şurada gördüğünüz gibi aşağı yukarı 50-60 santimlik led bağladım. Şerit led bağladım. Bakın sağ sol fark etmeden yanıyor. Şuraya da ben power led bağlayayım. Evet, power led'i de bağladım. Bakın şöyle sağ sol yapıyorum veya tek yönle de power led de yanmakta. Bunun gücü ise nominal gücü 15, maksimum 20 watt'tır. Zaten etiketinde de yazar ama tabii bu 45 watt diye yazıyor. Tabii bu 45 watt olmaz. Çünkü bu dönüştürüldü. Bunun çıkışına şöyle 3-4 tane çıkışı var. İki tanesine ayrı, iki tanesine ayrı bağladım. Ne bağladım? Şöyle köprü diyot ve kondansatör devresi bağladım. Çünkü alternatörden alternatif akım çıkar. Bu alternatif akımı şerit ledi veya diğer ledi yakmak için doğru akıma ihtiyaç vardır. Doğru akımda nasıl olur? Diyot devresinden geçer ve alternatif akım doğru olur. Bu kondansatör de filtre görevi yapar. Yani kırpıntıları önler. Şimdi ben bunun sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Tabii bunu açıyorsunuz. 4 tane vidası var. Bunu açtıktan sonra ortasında rotor dediğimiz bu çıkmaktadır. Şöyle göstereyim. Bu çıkmaktadır. Düzgünce sargılara zarar vermeden bunu çıkarıyorsunuz. Bunu çıkardıktan sonra ne olacak? Buna mıknatıs yapıştıracağız. Bunlar genelde arkadaşlar 4 kutupludur. Kutup nedir? Tabi burada bobinaj bilgisine giriyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız olur. 4 tane sargı vardır içinde. Şöyle sargıdan 4 tane sargı vardır. Her sargıdan bir tane mıknatıs geçtiği zaman elektrik üretir. Ve dolayısıyla alternatöre dönüşür. Yani manyetik alan oluşturur ve elektrik üretir. Şimdi ben size bunu nasıl olduğunu nasıl yapıldığını izah edeceğim. Şimdi bunu söktünüz içerisinden. Mıknatıs koyacaksınız. 4 tane de mıknatıs buldunuz. Şimdi bu bulduğunuz mıknatısın kalınlığını ölçeceksiniz.